Geldim meş'um herif. Hayli eziyet çekersin Halit Efendi.
Eh, yaram tazedir.
Dün o halde Fettah'ın peşine düşüp vurdunuz. Sonra da yüklenip saraya getirdiniz. Pek şaşılacak şey doğrusu.
Namık Paşa benim peşime düşüp hafiyelik edeceğine keşke Fettah'ın peşine düşseydin. O vakit vurulmama da lüzum kalmazdı.
Destur! Sultan Mahmud Han Hazretleri!
Sadrazam Paşa, vaziyet nedir?
Hünkârım, Mora isyanı tekrar alevlendi. Lakin Allah'ın izniyle gemilerimiz gerekli takviyeyi ulaştıracaktır. İsyan tamamen bertaraf edilecektir.
Âlâ. Sergi Efendi, hazırlıklar nasıl gider?
Hünkârım, ne yazık ki bir sıkıntı hasıl oldu. Silahın parçalarını imal edeceğim aletler payitahtta bulunmaz.
İyice soruşturdunuz mu?
Tahkik ettik hünkârım. Hakikaten de mevcut değildir. Deniz yoluyla getirilmesi mümkündür.
Sergi Efendi, sen yapabilir misin bu aletleri?
Yapabilirim zannediyorum hünkârım.
Âlâ. O vakit kendimiz imal edeceğiz lazım olan alet edevatı. Yanına Enderun'daki en kabiliyetli talebelerden alıp öğreteceksin ki onlar da yetişsinler. Mahir top ve döküm ustalarımızdan da yardım iste. Büyük faydaları dokunur.
Memnuniyetle hünkârım.
Hayrettin Ağa, sen de alimlerle ikindi vaktine kadar bir layiha hazırla mevzuyla alakalı. Bu iş artık bir an evvel nihayete ermeli.
Affedin hünkârım.
İyi misin Sergi Efendi? Arzu edersen hekimbaşı bir baksın.
Sağ olun hünkârım. Şimdilik lüzum yok. Havadan olsa gerek. Hala alışamadım zannedersem.
Çıkabilirsin o halde.
Hünkârım, silah bir nebze. Lakin aletleri de kendimiz imal edersek hazineye epey külfet getirecektir.
Başka bir kalemden feragat etmek gerekir o vakit.
Fakat nereden hünkârım?
Hünkârım, tasarruf edilecek bir kalem aklıma gelmektedir. Hepimizin malumu Yeniçeri esameleri Şiraze'den çıkmış vaziyettedir.
Esamiler Yeniçerilikle alakası olmayan kimselerin elinde. Haybeden ulufe alan neydi belirsiz bir sürü insan var hünkârım. Ulufe alanların sayısı cepheye gidenlerin kat be kat üstünde. Vefat eden Yeniçerilerin esamileri iade edilmediği gibi bu Yeniçeriler hayattaymış gibi birileri o kağıtlarla maaş alıp duruyor.
Elhak doğrudur Halet Efendi. Evvelden düşündüğüm lakin fiile geçirmediğim bir mevzudur bu. Esameler toplanırsa hem bu yükten kurtulur hem de imalathane için yeni bir irat temin etmiş oluruz.
Lakin hünkârım, Yeniçeri hâlihazırda talime de yeni silahlara da ayak direr. Bir de bu esameleri toplama mevzusu yangına körükle gitmek olmaz mı?
Yeniçeriden çekinerek devleti idare edecek değilim Namık Paşa. Esameler toplanacak. Kim fiilen askerlik yapıyor, kim yapmıyor derhal tespit edilecek. Bu mevzuyla bizzat sen alakadar olacaksın.
Baş üstüne hünkârım.
İrademdir. Ahalinin elindeki esamiler bedelleri ödenerek alınacak. Her kim ki ayak direrse cezasını misliyle çekecek.
Hünkârım, herhalde biz size layık olamadık.
O ne demek öyle Hayrettin ha? Lafı geveleme.
Şehzade ve sultanlara dersi muallime verir. İlaç lazım olur, muallime yapar. Hepsini sineye çekeriz. Lakin siz zatı şahanelerine Frenkçe talim etmesi, üstüne üstlük bununla her yerde iftihar etmesi pek gururumuzu incitti hünkârım.
Has odamda kiminle ne yaptığım sizi ne alakadar eder ha? Siz yakında hareme de müdahale edersiniz.
Haşa hünkârım.
Rusya'dan kefere mühendisi silah imal etsin diye getirtirim. Biz yapamadık, edemedik diye içerlemezsiniz de bir muallimeyi mi tehlike addedersiniz? Ne vakittir bir Sinan, bir Ali Kuşçu yetişmez diye endişe edeceğinize dert ettiğiniz şeye bakın. Bunları bırakın, işinize bakın. Sizden talep ettiğim layihayı süratle hazırlayın. Zahir, muallimeye söyle akşam odama gelsin.
Gel.
Hünkârım, bu gece hiç uyuyamadım. Sabaha kadar hüsnü hat meşk ettim. Umarım ki siz beğenirsiniz.
Bırak şimdi bunları.
Hünkârım,
Aramızdaki sırrı hiç kimseye söyledin mi?
Frenkçe talim ettiğimizi mi?
Evet. Anna bana cevap ver.
Söyledim. Lakin bir kişiye.
Söyledin ha? Sana bu sır ikimizin arasında kalacak dediğim halde hem de. Kaç kere konuştuk bu mevzuyu ha? Kaç kere? Kendimi teskin etmeye gayret ettim. Yok dedim. Anna böyle bir şey yapmaz. Benim itimadımı boşa çıkarmaz dedim. Lakin yapmışsın.
Hünkârım, yanlış anlamaya mani olmak için söyledim. Yoksa...
Yeter. Şu andan itibaren aramızdaki bütün münasebet bitmiştir. Çıkabilirsin.
Hünkârım, bağışlayın ne olur. Bu kadar kızacağınızı bilsem katiyen kimseye söylemezdim.
Sana çıkabilirsin dedim.
Hünkârım, burada olduğunuzu söylediler.
Hoş geldin Namık. Esami işini ne yaptınız?
Canla başla çalışırız hünkârım, lakin pek çetrefilli iştir. O kadar çok bedavadan ulufe alan adam var ki hayrete düştük.
Yarın et meydanında işiniz kolay olmayacak biliyorsun değil mi?
Allah'ın izniyle hallederiz hünkârım.
Dikkatli olun. Kışkırtmalara kapılmayın.
Silahsız mı gitsek? Cenge gelmediğimizi anlarlar.
Olmaz. Hatta takviye al.
Nasıl isterseniz.
Bizim bu memlekete ıslahat borcumuz var Namık. Lakin kim ıslahata kalkıştıysa hepsini pes ettirdiler. Biz pes etmeyeceğiz.
Evelallah canla başla çalışmaya devam edeceğiz hünkârım. Herhalde sabaha kadar bitiririz defterlere bakmayı.
Hünkârım, bugünkü meseleyi işittim. Ulema pek sinmiş, pek utanmış huzurda söylediklerinden. Harıl harıl istediğiniz layığa üstünde çalışırlardı.
Muallime beni nelerle uğraştırır görürsün değil mi Namık?
Lakin pek muallimenin yapacağı bir iş gibi gelmedi bana hünkârım.
Sordum. O söylemiş. Beni büyük sükût hayale uğrattı.
Âlâ. Tez elden işe koyulun. Silah imalathanesi süratle faaliyete geçsin.
Baş üstüne hünkârım.
Namık Paşa ve Musa'dan haber var mı?
Yok hünkârım. Hala et meydanındalar.
Başlarına bir şey gelmese bari.
Hala mı bekler?
Bekler hünkârım.
Ben ömrü hayatımda böyle inatçı hatun görmedim.
Hünkârım, merhameten huzura kabul etseniz.
Hayır. Gördüm ki merhametten maraz doğar.
Hünkârım, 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 lütfen dinlesiniz. Diyecekleri var.
Zahir, ok takımlarımı hazırlayın. Nişangahları da alın. Ok atmaya gideceğim.
Derhal hünkârım.
Hünkârım, maruzatım pek kısa, bir dinleseniz. Rica ederim.
Fesübhanallah.
Hünkârım, hünkârım, bir dinleseydiniz.
Zahir, başına bir iş gelmeden gidip indirin şunu.
Hünkârım.
Hasbinallah. Burada da mı buldun beni?
Çok uğraştım lakin buldum. Bu sefer de bırakmam sizi. Konuşmamız icap eder.
Anlat, dinlerim.
Hünkârım, sırrımızı birine söylemek gafletine düştüm doğru. Bana kızmakta hakkınız var. Lakin söylentiyi yaymadım. Hele ki bu aklımın ucundan bile geçmez.
Bir kişiye söyledin Anna. Hem de tembih ettiğim halde. Ha bir kişiye söylemişsin ha bin kişiye, ne fark eder ki?
Böyle olacağını bilsem zinhar söylemezdim hünkârım. Herkes hata yapar. Affedin ne olur.
Benim hayatımda hataya yer yok Anna. Başkası yapsa tamam. Lakin sen yapınca affedemiyorum.
Hünkârım, et meydanı peyderpey kaynıyor. Yeniçerilerin bir kısmı esameleri verdi lakin muhalifler çoğunlukta. Bugün neredeyse bir isyan çıkacaktı.
Demek ki doğru yoldayız paşa. Et meydanına üç bin bostancı daha takviye edin. Mesele çıkaran olursa derdest edin.
Emredersiniz. Lakin Yeniçeri içindeki hainlerin tez vakitte kazan kaldırmasından çekinirim.
Kaldırdıkları kazan eğer başlarına yıkılmazsa buyursunlar paşa.
Size arz ettiğim layığımda bu mevzuya temas etmiştim. Ne yazık ki Yeniçeri içindeki hafiyelerimizin birçoğu ifşa olmuş durumda.
Öyleyse bize kimsenin şüphe etmeyeceği, bizim de mutlak suretle itimat edeceğimiz bir yeniçeri lazım. Bana şu Saliha'yı kurtaran Civan Mert namındaki yeniçeriyi tez bulup getirin. Seni ilk gördüğüm an gözüm tuttu delikanlı. Gözü pek bir nefere benzersin. Şimdi her vakitki gibi et meydanına gidip diğer yeniçeri neferlerinin arasına karışacaksın. Sonra da hakkımda atıp tutacaksın. Şiddetle tenkit edeceksin beni.
Haşa hünkârım. Ne haddime?
Vazifen bunu gerektirir. Bir kısım yeniçeri isyan ve fesat peşindeler. Aralarına karışıp ne tezgahladıklarını öğrenip bana bildireceksin. Bileyim ki bu hainleri ocaktan tek tek temizleyeyim.
Hünkârım, hakkınızda haşa öyle şeyler desem bile inanmazlar. Bilirler size sadık olduğumu.
İşin çetrefilli yanı da bu zaten. Eğer zannettiğim kadar akıllıysan bu işin hakkından gelirsin. Mesele mühim. Elebaşların fikirlerini ve tertiplediklerini öğrenebilirsen eğer mükafatın büyük olacak.
İtimadınıza layık olabilirsem bendeniz için kâfi hünkârım. İnşallah üstesinden gelirim.
Geleceksin Allah'ın izniyle. Sen de o kumaşı görürüm.
Eksik olmayın. Sağ olun, var olun hünkârım.
Hünkârım, affınıza sığınarak bu Anna Hatun cezası yetmedi mi artık? Odasına alsak diyorum. Ne de olsa muallimedir. Odasında kalması daha münasip olacaktır.
Orada da rahat durmaz demek. Gene ne yaptı?
Ne yapmadı ki hünkârım? İki günde mevcut nizamı alt üst etti. Cariyeleri tahrik etti. Şimdi de topluca yemeklerini yemezler. Ne çalışırlar ne dershaneye giderler. Avare oturup fasıl geçerler tüm gün.
Sebep?
Yeni aşçı kötü yemek yapar derler, şilteler eski derler, derler de derler. E bir vakittir söylenirlerdi ama ben bu işin buraya geleceğini nereden bileyim? Hepsi bu muallimenin yüzünden.
Peki sana göre nasıldır yemekler? İyi midir yeni aşçı?
E pek matah sayılmaz. Bakardım zaten epeydir yerine birini.
E, eskisini çağır o vakit. Şilteler?
E şilteler de eskidir doğru. Lakin ben bunların sözlerini dinleyip dediklerini yaparsam haremde halim nice olur. Hiçbir hükmüm kalmaz.
E, cevri kalfa olmak kolay değil. Bir yolunu bulup çözeceksin bu meseleyi.
Hünkârım, Anna Hatun'u odasına alsak diyorum.
Hayır. Yerinde kalacak.
Hünkârım, siz nihayet beni dinlemeye karar verdiğiniz için ne kadar mesudum anlatamam.
Geç otur.
Niyetimin fena olmadığını siz de anladınız sanımca.
Anna, geç otur dedim. Mesele zannettiğin gibi değil.
Hünkârım, birine bir şey mi oldu?
Mesele baban.
Babam mı?
Bir kaza geçirmiş.
Babam kaza mı geçirmiş?
Biraz evvel haber getirdiler.
Ölmüş mü yoksa?
Merak etme, baban hayatta. Mühim bir şey de yok.
Çok şükür.
Arabayı hazırlattım. Git babanı gör. Bir şeye ihtiyacın olursa haberdar et. Zahir alakadar olur.
Sağ olun hünkârım.
Bir kısım Yeniçeri kazan kaldırmak ister hünkârım. Yalnız da değiller. Bazı orta ağaları onlara destek çıkarmış. Yarın akşam meşveret edecekler. Diğer ağaları da yanlarına çekmek niyetindeler.
Kimdir bu ağalar? İsimleri nedir?
Şimdilik sadece Reşat Ağa'nın ismini biliriz hünkârım. Emredin derdest edip huzurunuza çıkaralım.
Hayır, şimdi değil. Bırakalım meşveret etsinler. Lakin gözünüz üstlerinde olsun. O ağaların isimlerini teker teker yazıp bana getireceksiniz.
Emredersiniz hünkârım.
Hataya zinhar tahammülüm yok Namık Paşa. Mazeret de istemem. Bunu iyice kafanıza sokun.
Siz hiç merak buyurmayın hünkârım.
Hünkârım, haddim olmayarak bir şey arz edeceğim hünkârım. Bilirim Anna Hatun'a kızgınsınız. Onu yanınıza çağırmazsınız. Lakin saray eşraf ve muallimler bundan kendilerine pay çıkarmakta, üzerinizde tesirleri olduklarını düşünüp yüz bulmaktalar. Çünkü Hatun'la dersi bitirmelerinden kendilerini sebep görmekteler. Hünkârım, siz her şeyin en iyisini bilirsiniz. Lakin üzerinizde tesiri olduğunu bilmeleri pek hayırlı olmasa gerek.
Doğru dersin Zahir. Anna Hatun döndüğü vakit bu işe bir çare bulmak icap eder.
Anna Hatun sarayda hünkârım.
Ne çabuk.
Babasının çok bir şey yokmuş. Çocuklar tedrisattan geri kalmasın diye hemen dönmüş.
Çocuklar için. Evet Zahir. Namık Paşa ve Musa'dan haber var mı?
Yok hünkârım.
Hünkârım, affınıza sığınarak sual ederim. Menfi bir hadise mi var? Beni emretmişsiniz.
Yeniçeri içindeki bir kısım ağalar kazan kaldırmak niyetindeymiş. Bununla alakalı meşveret üstüne meşveret ederlermiş. Etsinler bakalım. Hepsini kıstırmak üzereyiz.
Hünkârım, emrettiğiniz gibi hainlerin ismini tek tek tespit ettik.
Âlâ. Hepsini inlerinden teker teker alın.
Hünkârım, bunlar ağalarının derdest edildiğini duyunca gemi azıya almasınlar.
Ne olur gemi azıya alırlar Salet Efendi.
Ee, Emredersiniz, lüzumunu yaparız hünkârım.
Vezirlerim, paşalarım, bir isyan tehlikesi vardır, evet. Lakin devletin bekası için bu tehlikeyi göze almak mecburiyetindeyim. Alacağım da. Ya devlet paşa, ya kuzgun leşe. Emirlerimin eksiksiz bir biçimde ifa edilmesini isterim Musa.
Emredin hünkârım.
Sarayın dört bir yanı korumaya alınsın.
Baş üstüne hünkârım.
Paşa,
Emredin.
topçu birlikleri hazır edilsin.
Derhal hünkârım.
Bakalım sabah manzarayı gördüklerinde ne yapacaklar? Gel Zahir. Vaziyet nedir?
Hünkârım, Yeniçeriler kalabalık zümreler halinde et meydanına doğru yürümekte.
Emir ver. Hazırlıkları yapsınlar.
Derhal hünkârım.